Topluluğumuzun varoluş nedenlerinin en güzel özeti, önce vatan diyerek potansiyeli görmek, yılmamak, gelişmek ve büyümek. 97'de tesis ettiğimiz ortaklık anlaşması sonrasında şirketimizin ne kadar geliştiğini biraz da rakamlarla ifade etmek istiyorum. Rakamlar yalan söylemez. Evet, 1997 yılında 3400 kişi çalıştırıyorduk. Bugün geldiğimiz noktada 13.328 emektarımız var. Planlarımız arzu ettiğimiz şekilde ilerlerse bu rakamlar 15-16 bine çok yakında çıkacak. 43 bin araç üretiyorduk. 2020 yılında tamamladığımızda 328 bin araç ürettik. Ciromuza bakalım. O dönemde 850 milyon dolar ciromuz varken bugün çok şükür bu rakam 7 milyar dolara ulaştı. İhracat rakamları da çok çarpıcı. Yüzlerle ifade ettiğimiz ihracat rakamları, adetleri bugün 200 binleri geçti. Parasal olarak bakarsak o zaman 16 milyon dolar olan ihracat hacmimiz, gelirimiz bugün 5 milyar dolar civarında. Bugün geldiğimiz noktada Türkiye otomotiv üretiminin %25'ini Ford Otosan gerçekleştiriyor. Türkiye'nin son 6 yıldır ihracat şampiyonu olan Ford Otosan, son 10 yıldır da ihracat şampiyonları arasında ama bir numara 6 kez son 16 senedir. Son sözde tabii ki çalışma arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Biliyorum ki biz istersek her şeyi yapabiliriz temasına sizler de çok inanıyorsunuz. Sizler sayesinde başarmaya, üretmeye, rekor kırmaya, biraz evvel bahsettiğim istatistiklere ulaşmaya, örnek bir müessese olmaya devam ediyoruz. Emekleriniz, özverili çalışmalarınız ve yüksek aidiyet duygunuz için size ve de özellikle ailelerinize şahsım, ailem ve topluluğumuz adına tekrar teşekkürlerimi sunarım. Allah her daim yolunuzu açık, şansınızı bol etsin. Bizden bir parça olan Türkiye'nin ilk ve tek yerli şanzımanının ülkemiz ve otomotiv sanayi için hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Sağ olun, var olun.